Merhabalar tatlı güzel ruhlar. Nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir. Bugün onun aklından neler geçiyor? Şu anda baş başa kalsaydık bana neler söylerdi? Açılımı yapacağız. Hatta bu gece baş başa kalsak bana neler söylerdi açılımı yapacağız. Biliyorsunuz böyle çok uzun süredir yapıyorum bu açılımı. Seviyorsunuz. Ben de yapmayı seviyorum. Özellikle iletişimi olmayanlar çok yarar sağlayacaktır. Böyle arası bozuk olanlar, küs olanlar. Bu açılımı dinlemeden önce kim için dinleyecekseniz bu kişiyi net bir şekilde düşünmenizi, odaklanmanızı ve enerjinizi buraya akıtmanızı istiyorum. Şöyle ellerinizi kalbinizin üzerine koyup, çünkü kalbinizin frekansı çok yüksek olduğu için bu kişiyi böyle düşünebilirsiniz. İsmini tekrarlayabilirsiniz. Daha yüksek derecede uyumlanmanızı sağlayacaktır. O zaman hadi başlayalım. 4 tane destem var bugün bana yardımcı olacak. Siz ben kartları açarken bu kişiyi düşünebilirsiniz. Ne öğrenmek istediğinizle ilgili belki böyle spesifik bir konu vardır aranızda konuşamadığınız. O niyeti alabilirsiniz. Cevap gelebilir açılımın içerisinde. Zamansız zamana niyetliyiz. Evet. Güzel. Hadi başlayalım. Değnek sekizlisi gelmiş. Değnek kraliçesi. Güneş kartı ve kılıç yedilisi.
Evet, bu kişi de özellikle şu anda arada iletişim yoksa büyük bir iletişim kurma isteği var. Bir böyle haberleşme isteği var. Size bir şey anlatmak, bir şey aktarmak da istiyor olabilir. Kendini bir konuda açıklamak istiyor olabilir. Belki bir yanlış anlaşılma var ise bu konuda kendini aklamak istiyor olabilir. Sizden taraf aslında sizin ona karşı hislerinizi bu kişi az çok biliyor ya da hissediyor. Fakat nedense şu anda biraz ona güvenmediğinizi düşündüğünü söylüyor. Ama yine de mevcut durumla ilgili ya da aranızdaki problemlerle alakalı olarak her şeyi düzelteceğini ve hala ikinize dair umudu olduğunu söyledi. Ve biraz böyle aslında yüzünü güneşe dönmüş ve umutlu, içinde hala o ümidi sakladığını ve hissi olarak da arada hala o duygusal bağı hissettiğini söylüyor burada. Fakat bir takım dışarıdan müdahaleler aldığınızı düşünüyor ilişkiye. Yani sizi yönlendiren birileri olduğunu düşünüyor olabilir, onu yönlendiren birileri olabilir. Burada aramızdaki güzel bağlantıya müdahale edenleri diyor, hayatımdan sildim ya da silmek istiyorum diyor. Ama işte o kişiler sizin hayatınızdaki kişilerse mesela tekrardan evet bir şeylere başlarız ya da ilişkimize devam edeceksek onları sen de hayatından sileceksin gibi bir düşünceyle de gelebilir bu kişi. Ama özellikle onun hayatında, onun çevresinde ilişkinizi etkileyen birileri varsa bu kişilerden uzaklaştığını, bu kişilerden aslında koptuğunu burada haber veriyor. Diyor ki söz konusu sen olunca kendimi kontrol edemiyorum. Biraz böyle farklı hareketler sergiliyorsa, özellikle belki de böyle fazla heyecanlandığı için biraz daha eli ayağını dolaşıyor olabilir. Sizinle konuşacağı sıralarda, görüşeceği sıralarda biraz daha böyle farklı garip hareketler <laughs> yapıyor olabilir. Kendimi kontrol edemiyorum diyor.
Bir yandan da aslında böyle bir taraftan şöyle görüyorum. Bir tarafı çok umutlu bir şeylere, ilişkinize dair. Sanki böyle çoğunluk enerjide şey var, bir af bekliyor gibi bu kişi. Ya bir şeyler yapmış pişman ve belki bu pişmanlığını size belli etmiş. Sizden bir cevap da bekliyor olabilir. Ve böyle yolunu kaybetmiş de hissediyor bir yandan. Bu kendi hayatıyla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Yani hiçbir şeye odaklanamıyorum diyor, hiçbir şey düşünemiyorum diyor. Ve yolunu kaybettiğini söylüyor burada. Ama siz onun hayatında böyle bir güneş gibisiniz gerçekten. Sizden çok enerji alıyor. Sadece düşündüğünde bile, sizi düşündüğünde bile aslında morali yerine geliyor. Senin sevgin kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor diyor. Bana biraz zaman ver, senin için daha iyi bir partner olmaya çalışıyorum diyor. Fakat sizin yeni bir ilişkiye başlama ihtimalinizden de korktuğunu söylüyor burada. Yani hani böyle bir gün o iletişimsiz zamanlarda özellikle ve kendisi size netlik vermediği zamanlarda böyle bir uzaklık olacak. Tekrardan geldiğinde hani siz benim artık bir ilişkim var diyeceksiniz diye böyle bir korku da var içinde. Fakat diyor ki senin benden beklediğin şeyleri de yapamıyorum çünkü egomu yenemiyorum diyor. Biraz böyle af dilemek gibi, belki geri dönmek gibi ya da ilk adımı atmak gibi konularda biraz zorlandığını aslında görüyorum. Bu şekilde göstermiş kartlarda. Şimdi size karşı böyle bir gelmek istiyor. Böyle bir aktif bir enerji içerisinde. Fakat sizi belli ki incitmiş ve diyor ki seni incitmek beni daha fazla incitti. Fakat biliyorum ki seni kısıtlamamamı istiyorsun. Senin üzerinde baskı kurmamamı istiyorsun. Ve biraz böyle arada kıskançlıklar ve karşılıklı böyle baskı yapma çabaları var ise aranızda. Bu kişi sizin dominant enerjinizden zaman zaman çok hoşlanıyor. Fakat zaman zaman da bundan çekiniyor. Ve böyle bir durum varsa dediğim gibi biraz bir şeyleri gizlemiş olabilir. Bir şeyleri siz öğrenirsiniz de kızarsınız diye biraz böyle bazı gerçekleri saklamış olabilir. Böyle bir konu var. Belki de bu konu patlak verdi ve aranızda şu anda sorun olarak gözüküyor. Ama birazcık böyle bir korku enerjisi var bu kişide. Ve korktuğu için de biraz böyle kaçtığını, Kendi hayatında da sizinle olan ilişkisinde de bir şeylerle yüzleşmekten biraz çekindiğini, kaçtığını, bunu ertelediğini, söylediğini görüyorum. Burada şimdi birkaç nokta var. Aslında ilk nokta yine ilk başta söylediğim iletişim kurma isteği, konuşma isteği, sizinle görüşme isteği bu kişide var. Eğer iletişimsizseniz bunu direkt olarak bu mesajı alabilirsiniz. Ama ilişkiniz devam ediyorsa böyle bir şeyler açıklamak istiyor olabilir. Bakın şu iki taraf böyle bir başlangıç bir son gibi. Aslında kendi içinde güzel düşünceler var size dair. Yani siz gerçekten onun şanslısınız diye düşünüyor. Sizi kaybetmek istemiyor. Ve bir şeyler saklıyor, gizliyor olabilir. Onları bir açığa çıkarıp ondan kurtulmak da istiyor olabilir. Arada böyle bir arada kalmışlık, hani dedi ya yolumu kaybettim diye. Belki de bu konulardan dolayı bunu yaşıyor olabilir. Tabii bazen bir şeyleri zihnimizin arkalarına atıyoruz. Ama başka taraflardan patlak verebiliyor bu durum. İşte burada da bu kişinin biraz düşüncesini, bilinçaltı enerjisini gördüğümüz için bir tık daha anlamlandırabilirsiniz davranışlarını, hareketlerini. O yüzden yani her şeyi düzelteceğim dedi. Belli ki bir şeyleri bozmuş, sizi incitmiş. Biraz zaman istediğini söyledik. Özellikle üçüncü kişilerle ilgili problem varsa onlardan biraz böyle uzaklaşmak istediğini söyledik. Böyle tatlı, güzel bir açılım oldu. Umuyorum ki yararlı olmuştur sizler için. Hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basabilirsiniz. Bugünün olumlama cümlesi ne olsun? Bana her şeyi anlatabilirsin deyin ki size açılsın bir an önce. Belli ki böyle açıklamak istediği, gün yüzüne çıkartmak istediği bir konu var. Benimle her şeyi konuşabilirsin, bana her şeyi anlatabilirsin ya da bana her şeyi anlattığın için teşekkür ederim şeklinde de olumlama cümlesi yazabilirsiniz. Yazın, okuyun, teşekkür edin ve unutun. O zaten sizin karşınıza gelecektir. Eğer ilişkinize özel yorum almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşıp özel danışmanlık alabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.